Bugün sekiz Ağustos. Bitlis'imizi düşman işgalinden kurtardığımız, bu topraklar üzerinde emelleri olan dahili ve harici düşmanlara gereken dersi verdiğimiz gündür. Bugün Bitlisli hemşehrilerimizin gurur günüdür, onur günüdür, bayram günüdür. Bayramımız mübarek olsun. Bizler bugün burada sıradan bir kutlama yapmak için değil, tam yüz sekiz yıl önce bu vatan için nasıl can verildiyse, bugün de aynı kararlılık ve inançta olduğumuzu göstermek için toplanmış bulunmaktayız. Bu kadim coğrafyada yaşayan necip milletimiz tarih boyunca farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış, bu coğrafya, bu coğrafyayı kaybetmemek için ağır bedeller ödemiştir. yüz sekiz yıldır huzur ve güven içinde yaşamamızın geçmişte canlarıyla bedel, bedel ödemiş imanlı atalarımıza ve isimsiz kahramanlarımıza borçlu olduğumuzu unutmamalıyız. Biz onların bedelini canlarıyla ödediği bu güzel topraklarda huzur içinde yaşıyoruz. yüz sekiz yıl önce tarihin dilinden düşmeyecek bir destan yazan Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi rahmetle minnetle anıyor. Ülkemizin dört bir yanında hainlerle mücadele eden kahraman ve vatan evlatlarımıza Yüce Allah'tan güç kuvvet diliyor. Halkımızın bu mutlu gününü büyük bir gururla kutluyor. Tüm Bitlisli hemşehrilerimizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Dideban'ın tepesinden, meşhur Bitlis Kalesi'nden, beş kaza dört mahallesinden gelenlere selam olsun.
Gönül akar Bitlis sana, Süphan, Nemrut, Dideban'a. Alem tapu olsa bana, ben tutkunum Bitlis sana. Ezelden sana hayranım, tutkun toprağına canım. Varsa üslupta yalanım, zehir olsun bana kanım.
Teşekkürler.